Merhabalar, Tuci's'e hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz limonlu su muhallebisi. Bu mevsimde tüketebileceğiniz soğuk bir yaz tatlısı. Vanilyalı veya limonlu dondurmayla süper gidiyor. Hemen malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz iki kısımdan oluşuyor. Birinci kısım muhallebi için, ikinci kısım üzerindeki limonlu sos için. Muhallebimiz için gerekli malzemeler: 2 su bardağı süt, 2 su bardağı su, 1 su bardağı şeker ve 5 yemek kaşığı nişasta. Öncelikle muhallebimizi pişireceğiz. Sütümüzü, suyumuzu, şekeri ve nişastamızı tenceremize alıp orta sıcaklıkta pişiriyoruz. Muhallebi için gerekli olan malzemeleri tenceremize koyduk. Orta derece sıcaklıkta kıvam alana kadar pişiriyoruz. Muhallebimiz kıvam almaya başladı. Bu şekilde muhallebi kıvamına gelince 1-2 dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyoruz. Muhallebimizi pişirdik. Pişirdikten sonra yaklaşık 5 dakika kadar soğutuyoruz kenarda. Daha sonrasında isteğe bağlı olarak ya bir kaba dökebilirsiniz, ya kaselere dökebilirsiniz, ya da benim gibi bu şekilde bardaklara koyabilirsiniz. Ben böyle daha çok seviyorum. Bu şekilde yapmayı tercih ettim. Bunları bu şekilde bardaklarımıza paylaştırıyoruz. Muhallebilerimizi bardaklarımıza eşit olarak paylaştırdık. Yarım saat kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Şimdi size limonlu sos tarifini paylaşacağım. Muhallebimizin üzerindeki limonlu sos için gerekli malzemeler: 1 limon suyu, 1 limon kabuğu rendesi, 1 su bardağı su, 3 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı nişasta ve 1 çay kaşığının ucu kadar zerdeçal. Şimdi limon sosunu yapacağız. Gerekli olan malzemelerin hepsini tencereye koyuyoruz. Suyumuzu, şeker, limon suyu, limon kabuğunu, nişastamızı ve zerdeçalımızı koyup zerdeçal renk vermesi için hepsini orta derece sıcaklıkta gene kaynatıyoruz.
Limonlu sosumuz pişti. Bu şekilde yarı sıvı yarı katı şekilde jöle kıvamı diyelim. Kıvam aldı. Sonrasında soğuyan muhallebilerimizin üzerine dökeceğiz. Muhallebilerimiz buzdolabında dinlendi. Limonlu sosumuz da pişti. Limonlu sosumuzu muhallebilerimizin üzerine paylaştırıyoruz. Bu şekilde. Bardakta yapınca iki renkli bir görüntü alıyor bu şekilde. Ama dediğim gibi bir borcam kapta da yapabilirsiniz. Kasede de yapabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Soslarımızı da paylaştırdık. Şimdi dinlenmesi için buzdolabına koyuyoruz. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Muhallebilerimizi isteğe bağlı şekilde servis edebilirsiniz. Üzerine Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Ben genelde vanilyalı veya limonlu dondurma ile tercih ediyorum. Hem hafif tatlı oluyor hem de yaz günlerinde serin serin tüketebilirsiniz. Afiyet olsun şimdiden. Bu arada size YouTube'da bir kanal önermek istiyorum. Yakın arkadaşım Mehmet Çınağım make-up'la ilgili bir kanal açtı. Çok güzel bilgiler içeriyor, çok faydalı. Şiddetle öneriyorum takip etmenizi. Bu arada beni de takip etmeyi unutmayın. İsmim Tuci's YouTube'da. Hoşça kalın.